Ekranların sevilen ve en çok izlenen programlarından biri olan MasterChef iki bin yirmide yer alan isimler, sürekli programın sıkı takipçileri tarafından araştırılmakta. Üstelik en çok merak edilen sorulardan birisi ise MasterChef iki bin yirmi yarışmacılarının gerçek hayattaki halleri. İşte biz de bu videoda MasterChef iki bin yirmi yarışmacılarının gerçek hayattaki hallerini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. bir numara Serhat Doğramacı. Rakibim yok, kendimle yarışacağım diyerek daha ilk bölümden tüm şimşekleri üzerine çeken Serhat Doğramacı şu anda yirmi üç yaşındadır. Ayrıca iyi derecede aşçılık tecrübesine sahip olan Serhat Doğramacı, on senedir yemek yaptığını söylemektedir. İşte sizler için MasterChef Serhat Doğramacı'nın gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. iki numara Ayyüce Kamit. yirmi dört yaşında olan Ayyüce Kamit, bilgisayar destekli tasarım ve animasyon bölümünde eğitimini tamamlamıştır. Ayrıca Mutfak Sanatları Akademisi'nde profesyonel aşçılık eğitimi de alan Ayyüce Kamit, birçok pastane, restoran ve otelde de çalışmışlığı da vardır. İşte sizler için MasterChef Ayyüce Kamit'in gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. üç numara Barbaros Yoloğlu. yirmi altı yaşındaki Barbaros Yoloğlu, liseye başlayana dek farklı spor dalları ile yakından ilgilenmiştir. Ayrıca Barbaros Yoloğlu, şu anda Bodrum Bitez'de bulunan bir restoranda halen aşçılık yapmaktadır. İşte sizler için, MasterChef Barbaros Yoloğlu'nun gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. dört numara Duygu Acarsoy. Ziraat Fakültesi mezunu olan otuz beş yaşındaki Duygu Acarsoy, halen özel bir üniversitede eğitmen şef olarak çalışmaktadır. Ayrıca Duygu Acarsoy İspanya ve Almanya'da aldığı eğitimler ışığında birçok yerde de şef olarak çalışmıştır. İşte sizler için, MasterChef Duygu Acarsoy'un gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri.
beş numara Özgül Çoşar. Yarışmaya İstanbul'dan katılan, otuz altı yaşındaki Özgül Çoşar, Akdeniz Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun olmuştur. Ayrıca yemek yapmak kendisi için bir tutku olduğunu ifade eden Özgül Çoşar şu anda hiçbir işte çalışmamaktadır. İşte sizler için, MasterChef Özgül Çoşar'ın gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. altı numara Emir Elidemir. yirmi altı yaşındaki Emir Elidemir, Bornova Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra, üniversite eğitimini de gastronomi ve mutfak sanatları bölümü üzerine tamamlamıştır. Ayrıca MasterChef'e katılabilmek için Cunda Otel'in mutfak şefliğinden istifa eden Emir Elidemir, son günlerde ise, sürekli sosyal medyanın da gündeminde yer almaktadır. İşte sizler için, MasterChef Emir Elidemir'in gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. yedi numara Esra Tokelli. kırk bir yaşındaki Esra Tokelli bir ev hanımıdır. Geçimini ise dışarıdan aldığı yemek siparişleri ile sağlamaktadır. İşte sizler için, MasterChef Esra Tokelli'nin gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. sekiz numara Celal Sarıgül. yirmi altı yaşındaki Celal Sarıgül, on yedi yıldır ailesi ile birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşamaktadır. Ayrıca Doğu Akdeniz Üniversitesi Mutfak Sanatları mezunu olan Celal Sarıgül, halen aktif olarak aşçılık yapmaktadır. İşte sizler için, MasterChef Celal Sarıgül'ün gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri.
dokuz numara Tanya Kilitkayalı. Yarışmaya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden katılan Tanya Kilitkayalı şu anda yirmi altı yaşındadır. Doğu Akdeniz Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun olan Tanya Kilityalı, şu anda ailesi ile birlikte Kıbrıs yemekleri üzerine bir restoran işletmektedir. İşte sizler için, MasterChef Tanya Kilitkayalı'nın gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. on numara Uğur Yılmaz Deniz. yirmi altı yaşındaki Yılmaz Deniz ilk iş tecrübesine küçük bir restoranda başlamıştır. Ayrıca Yılmaz Deniz, yarışmaya katılmayı çok istediğini ve kadroda yer aldığı için çok mutlu olduğunu özellikle ifade etmiştir. İşte sizler için, MasterChef Yılmaz Deniz'in gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. on bir numara Eray Aksungur. yirmi üç yaşındaki Eray Aksungur çocukluk hayali olan aşçılığın peşinden gitmek için, ilk adımı atmış ve Mengen Aşçılık Lisesi'ne başlamıştır. Orada aldığı iki senelik eğitimin ardından Bodrum Divan Otel'de ilk stajını tamamlamıştır. İşte sizler için, MasterChef Eray Aksungur'un gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. on iki numara Gülşah Suna. yirmi sekiz yaşındaki Gülşah Suna, üniversite eğitimini Kocaeli Üniversitesi'nde atçılık ve atçılık antrenörlüğü üzerine yapmıştır. Türkiye'de belli hipodromlarda antrenörlük yapan Gülşah Suna, ayrıca Pegasus Hava Yolları'nda dört yıl boyunca yer işletme hostesi olarak da çalışmıştır. Geçen sezonda da MasterChef'e katılan Gülşah Suna'nın işte gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. on üç numara Ebru Has. yirmi sekiz yaşındaki Ebru Has, Eczacıbaşı'nda voleybola başlamış, ardından birçok spor kulübünde de ter dökmüştür. Ayrıca Ebru şu anda aşçılık dışında fitness eğitmenliği de yapmaktadır. İşte sizler için, MasterChef Ebru'nun gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri.
on dört numara Furkan Yalçın. yirmi üç yaşındaki Furkan Yalçın, birkaç senedir bu mesleği yaptığını ve bu işin eğitimini de aldığını ayrıca belirtmiştir. Kendini geliştirmeye ve bir şeyler öğrenmeye açık bir insan olduğunu belirten Furkan Yalçın, geçen sene de MasterChef Türkiye'ye katılmış fakat elemeleri geçememişti. İşte sizler için, MasterChef Furkan Yalçın'ın gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. on beş numara Berker Başmanav. yirmi dört yaşındaki Berker Başmanav ilköğretim, ortaöğretim ve lise hayatını Hendek'te tamamlamasının ardından, İstanbul'da uluslararası aşçılık eğitimi almak için doğduğu yerden ayrılarak yeni bir hayatın kapısını aralamıştır. Son olarak Londra ve İspanya'da şubeleri bulunan Vagon bir restorantın koordinatör şefliğini yapan, Berker Başmanav MasterChef yarışmasına yedeklerden gelerek dahil olmuştur. İşte sizler için, MasterChef Berker Başmanav'ın gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. on altı numara Sefa Okyay Kılıç. yirmi dört yaşındaki Sefa Okyay Kılıç, Gazi Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun olmuştur. Şu anda ise Londra'da sahibi Türk olan bir Akdeniz restoranında halen aşçı olarak çalışmaktadır. İşte sizler için, MasterChef Okyay Kılıç'ın gündelik yaşamından derlediğimiz görüntüleri. Listemizi izledikten sonra hem psikolojik hem de kıyasıya mücadelenin verildiği MasterChef iki bin yirmi yarışmasında sizce en iyi yarışmacı kim olmalı? Tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.